E, merhaba. Bugün içinde bulunmuş olduğumuz ayın da hasebiyle e, Ramazan ve oruç üzerine e, Musaf'taki ayetleri okuyacağım inşallah. Ve bununla ilgili düşüncelerimi e, paylaşmaya çalışacağım. İlk olaraktan Bakara, Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayetten e, başlayalım. Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Sizden öncekilere yazıldığı gibi oruç, oruç size de yazıldı. Umulur ki sakınırsınız. Gerçekten buradaki umulur ki e, sakınırsınız kısmı üzerinde e, biraz durmak istiyorum. E, gerçekten sakınmak için e, gayret etmemiz gerekiyor. Yollar ve yöntemler gerekiyor. E, biz insan olaraktan ihtiyaç sahibi olanlarız. Ve Allah'ın yaratmış olduğu e, bu yaşamın içerisindeki araçlara sahip çıkmamız gerekiyor. Kur'an, elçiler hep aslında bunun için var. E, vicdanımız. Çünkü bu, bu araçlar olmaksızın insanı Allah Kur'an'da tarif ederken birçok yanıyla e, nankördür, bencildir, zalimdir, acelecidir e, diye diye tarif etmekte. Fakat bunun yanında ona fücurunu ve ondan sakınmayı ilham edene diye de bahsetmekte. Çünkü bize fücuru veren Allah ondan sakınmayı ve ondan sakınabileceğimiz araçları da e, bizim için var etmiştir. E, oruç bunlardan biridir. Bizim yaşamımız içerisinde sakınan birisi olaraktan kalabilmemiz için kendi tutumlarımızı e, e, düzeltmek için, kendimizi tutabilme, tutabildiğimizi görebilmemiz için e, bu araçlardan biridir o oruçta.
Çünkü kendi kendimizin aslında buna ihtiyacımız vardır. Yani ne oruç ne ritüel olaraktan olaraktan kılmış olduğumuz e, namaz, bunların hiçbirine Allah'ın ihtiyacı yoktur. E, bunlar tamamen insanın kendisini olması gereken halin içerisinde e, tutmasına yönelik bu, bu yaşamın içerisindeki araçlardır. Ve insan ancak bunlara dosdoğru bir şekilde anlam verdiği takdirde e, elçilere yakışabilir. Onları örnek almayı bu, bu şekilde ancak başarabilecektir. Bunun bir tersi sadece müstanilik olacaktır. Yani o, o oruç oruç nedir? Nedir derseniz insanın insanın kendisini gözden geçirmesidir. Ee, e, sakınmasıdır. Ayette de ayette de bahsettiği gibi umulur ki sakınırsınız diyor. Ayeti e, bir tekrardan okuyalım. Ey iman edenler, sizden öncekilere yazıldığı gibi oruç size de yazıldı. Umulur ki sakınırsınız. Yani bu bize Allah'ın e, sakınmamız için e, için vermiş olduğu bir araçtır aslında. Ve buna insan sahip çıktığı zaman ancak doğru bir, bir yaşama ulaşabilecektir. Ee, devam edelim. Oruç sayılı günlerdir. Artık sizden kim hasta ya da yolculukta olursa tutamadığı günler sayısınca başka, başka günlerde tutsun. Zor dayanabilenlerin üzerinde bir yoksulluğu doyuracak kadar fidye vardır. Kim gönülden bir hayır yaparsa bu da kendisi için hayırlıdır. Oruç eğer bilirseniz sizin için daha hayırlıdır. Evet, çevremize baktığımız zaman orucu e, bir takım mazeretlerle safsaklayanlar olduğunu bu şekilde görebiliyoruz. Çünkü bir hayata doğru bir anlam vermediği zaman insan oruç tutmak e, sadece boş boş bir aç kalmaktan ibaret bir eylem olaraktan e, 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 kalacaktır.
Mesela deniliyor ki e, çalıştığı için e, veya sıcak olduğu için oruç e, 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 tutmayanları görüyoruz. Oysa ki Allah insanı gerçekten insandan daha iyi bilmektedir. Ve insanın neye ihtiyacı olduğunu da daha iyi bilmektedir. Eğer ki yeme içmeye ihtiyacınız varsa, yani bu hayat sadece bunlardan ibaretse, o zaman asıl olan şeyleri kaçırmaktan başka bir ihtimaliniz kalmayacaktır. Evet, inşallah devam edelim. Ramazan ayı, insanlar için hidayet olan ve doğru yolu ve hak ile batılı birbirinden ayıran apaçık belgeleri kapsayan Kur'an onda indirilmiştir. Öyleyse sizden kim bu aya şahit olursa artık onu tutsun. Kim hasta ya da yolculukta olursa tutamadığı günler sayısınca diğer günlerde tutsun. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Sayıyı tamamlamanız ve sizi doğru yola ulaştırmasına karşılık Allah'ı büyük tanımanız içindir. Umulur ki şükredersiniz. Evet, ayetin başında hidayetten bahsediyor Allah. Hidayet bulmak ve hidayet gerçekten Allah bizleri bu hayatın içerisinde imtihan etmek için yaratmıştır. Ve bunun ırkı, kavmi, e, topluluğu yoktur. Herkesi birey olaraktan imtihan etmektedir. Yani hiç kimse e, bu topraklarda doğdu diye, Müslüman oldu diye, Hristiyan oldu diye, e, ya da ya da Yahudi oldu diye sadece bunlarla bunlarla kurtulamayacaktır. Çünkü Allah insanı, yani bireyi muhatap alır. Ve siz eğer ki yaşamınız içerisinde doğru bir doğru bir insan olmak gibi bir derdiniz varsa, yapmış olduğunuz işlerde, e, e, ticaretinizde, alışverişinizde, e, komşularınızla olan olan hukukunuzda Allah'ın, elçilerinin, kitabın ne dediğini önemsiyorsanız, sizin için e, hidayet bulmak var olacaktır. Ama kafir olmak gibi bir e, bir durumdan eğer ki korkmuyorsanız, yani kafir olmak gibi bir ihtimal yoksa sizin yaşamınızın içerisinde ve, ve yaşadıklarınızı böyle yaşıyorsanız hidayet sizden gerçekten çok uzak olacaktır. Çünkü Allah ancak kendisinden korkup sakınanlara e, hidayet bahşettiğinden bahsetmekte. Çünkü burada da o şekilde başlıyor ayet. Ramazan ayı insanlar için hidayet olan ve doğru ile ve doğru yolu ve hak ile batılı birbirinden ayıran apaçık belgeleri kapsayan Kur'an onda indirilmiştir. İnsanlar için hidayet olan bir ay. Eğer ki bu aya e, gerektiği gibi önem vermezseniz ve sadece e, Ramazan'ı kendinizi tutmak yerine e, akşam ne yiyeceğiz, sahurda ne yiyeceğiz, e, bu, bu, bu hazırlıklar ile e, geçirirseniz ve kendinizi e, Allah için değiştirmezseniz hidayet bulan olamayacak, olamayacaksınızdır. yüz seksen altı. Kullarım beni sana soracak olursa muhakkak ki ben onlara pek yakınım. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına cevap veririm. Öyleyse onlar da benim çağrıma cevap versinler ve bana iman etsinler. Umulur ki doğru yolu bulmuş olurlar. Evet, doğru yolu bulmanın Allah'ın çağrılarına cevap vermekten geçtiğini görüyoruz. Ve buna gerçekten Allah'ın ihtiyacı yok. Allah insanlara kitaplar, elçiler göndermiştir ki insanın biz bilmiyorduk. Ee, bize bir elçi elçi gelmemişti. Bize e, doğruyu hatırlatan bir kitap, kitap gelmemişti diye bir mazeretleri olmasın diye Allah insanların içlerinden elçiler, elçiler seçmiştir ve kitap göndermiştir. Eğer ki bunlara sahip çıkarsanız ancak o şekilde doğru yolu bulmuş olursunuz.